Değerli izleyiciler, 2+1 100 metrekare 95.000 TL'ye mal ettiğimiz evimizi sizlere tanıtacağım. Arazimiz bir dönüm. Arazimizde bir dönümü 75.000 TL'ye aldık. 10 aylık bir süreç var. Bu süreçte işte geldiğimiz en sonki boyutu sizlere anlatmaya çalışacağım. 1 Mart itibariyle son halini göstereceğim. Burası arsamızın alt tarafı. Meyilli bir arazi olduğu için 125 santim yüksekliğinde bir istinat duvarı yaptık. Dolgu toprağa ihtiyacımız oldu ve dolgu da kullandık. Tablo betonumuz 10'a 10 net. O günkü şartlarda 10.000 TL'ye yapmıştık. Bugünkü fiyatı 25.000 TL. Şu anki gördüğünüz kepçe foseptik çukuru için açtığı yer. Ve evimizin arkasında kömürlük düşünmüştük. 15 metrekare bir kömürlük yaptık. Evle beraber ikisini birlikte çıkaralım istedik. Ustalarımız geldi. Ustalarımız şu anda kalıp çatmaya başlamışlar. Bimslerimiz geldi. Bimsleri o günkü fiyatlarda 2 TL tanesi. 2200 tane Bims gitti. Şu an gördüğünüz evimiz 2+1. Ustalarımız zaten bitirmek üzere bu şu anki resimlerde. Burası da çatı kısmı. Keresteyi 1100 TL'ye almıştık. 14 metreküp kereste gitmişti o günkü şartlarda. Bugün 1 Mart itibariyle şu anda 3300 TL kerestenin fiyatı. Evet, oluklarımız. Oluklara 2200 TL verdik. O günkü şart. Burası evimizin ön cephesi. Meyilli bir arazi olduğu için kademeli bir istinat duvarı yapmak istedik. Oraya da 1 metrelik bir istinat duvarı yaptık. Oranın maliyeti bize 1200 TL'ye mal oldu. Evet, şu anki evimizin hali o istinat duvarından önceki halini görüyorsunuz. En son boyasını bitirdik. Şu anda kullanıyoruz. Fiyatlar o günden bugüne ciddi anlamda arttı. %100'ü geçen bir zam söz konusu şu anda. Burası bizim havuzumuz. Havuzumuz 3'e 3 genişliği, 1,5 metrede derinliği var. Buranın maliyeti bize 2000 lira oldu. Burayı da gerçekten uyguna mal ettik. Kendi imkanlarımızla çalıştık. Bir kısımda ustanın desteğini aldık tabii ki. Hem bahçemizi sulamak hem de çocukların bir eğleneceği bir havuz olsun istedik. 10 tona yakın bir su kapasitesine sahip. Arazimiz burası. 35-40'a yakın meyve diktik. Asma meyve ağaçlarımız da var.
Evimizi görüyorsunuz. 3 renge boyadık. Burası. İşte net tablan 100 metrekare. 2+1 ev meydana çıktı. Evet, orada bir şelale yapma ihtiyacı hissettik ve şöminemiz orası da. Kapının etrafını betopan kullandık. Salıncağı da kendimiz yaptık. Burası şelale. Hem çeşme şelale niyetine kullanacağız. Burası şöminemiz. Orada bir tandır yaptık. Kömürlüğümüz burası 15 metrekare. Kömürlüğümüz de bu fiyata dahil. Orada su tankımız var. Evimizin elektriği var ama suyu yok. Su içinde depo ve hidrofor kullanıyoruz. Hidroforla evimizin tüm ihtiyacını gideriyoruz. İyi bir zamanda yaptığımıza inanıyorum. Şu anki şartlarda gerçekten çıkmanın mümkünü yok. Evet, şu anki bahçemizin alt tarafından görüntüsü. Burası da bahçenin, evin arka tarafı. Manzaramız gayet güzel. Yüksek bir alana sahibiz. Havadar. Evet, havamız ve son halimiz. Bahçemize gübremiz. Bunları baharın kullanacağız. Köyümüzün manzarası. Evet. Köyümüzün kenarı sayılır. Bu yan komşumuz. Burası da alt komşumuza gidiyor. Ve bahçemize giriş. Arka duvarı 3 metre genişliğinde yaptık duvarımızı. Oranın genişliği 3. Arkaya bir de tuvalet yaptık. Tuvaletimiz hem içeride hem dışarıda var. Evet, 1 Mart 2022 tarihi itibariyle evimizin ve bahçemizin son halini sizlere paylaştım. İşlerimiz elbette var. Havuzumuza fayans yapacağız. Evimizin etrafına kilit taş döşenecek ve havuzumuzun kenarına da bir çim ekimi düşünüyoruz ileriki zamanlarda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Yaptığımız çalışmaları sizlere paylaşmaya devam edeceğiz.